Sporda oldukça hareketli bir gün geçiriyoruz. UEFA Avrupa Ligi'nde Galatasaray ve Fenerbahçe'nin rakipleri belli oldu. Derbi ile ilgili ayrıntılar var ama önce Avrupa Ligi ile başlayacağız. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin hem rakiplerine hem de maçların programına hemen göz atalım. İşte görüyorsunuz, Fenerbahçe Rus rakip geldi. Lokomotiv Moskova Beşiktaş'ın grubunda yer alıyordu. Fenerbahçe'nin de rakibi oldu son otuz iki turunda. İlk karşılaşmanın on altı Şubat'ta saat on dokuzda oynanacağını belirtelim. Bununla ilgili not da şu şekilde: Galatasaray'da ilk maçını İstanbul'da oynayacağı için her iki takımımız aynı gün maç yapamayacağından dolayı Fenerbahçe karşılaşmasını salı günü oynayacak. Rövanş yirmi beş Şubat'ta. Galatasaray'ın rakibi Lazio. Lazio çok önemli bir takım ama Serie A'da şu anda on ikinci olduğunu söyleyelim. Üst üste altı maçtır kazanamıyorlar. Galatasaray on sekiz Şubat'ta karşılaşacak ilk maçında İstanbul'da Lazio'yla. Rövanş mücadelesi yine yirmi beş Şubat'ta olacak. Avrupa Ligi son otuz iki turunda diğer eşleşmelere baktığımızda Borussia Dortmund Porto eşleşmesini görüyoruz. Fiorentina Tottenham, Villarreal Napoli gibi güçlü, güçlü takımlar Şampiyonlar Ligi'nde olduğu gibi Avrupa Ligi'nde de eşleştiler. Ee, diğer eşleşmelere de hemen göz attığımızda Augsburg Liverpool, Shakhtar Donetsk, Schalke eşleşmeleri diğer dikkat çeken eşleşmeler.